İki kişiye aşık olmak diye bir şey yok mudur?
Yoktur Cezayir. Çoğul olan sevgidir. Aşk tektir.
Aşkın da sevginin de ayrı ayrı renkleri ve tonları vardır.
Bundan sonra sadece biz olmayacaksak ben yokum.
Sen hala o evin reisisin oğlum. O evin babasısın.
Cezayir, babasız bebeğimi ağlayarak emzirdiğim geceleri bana geri mi verecek anne?
Beni babasız bıraktığı bunca yılın hesabını soracağım anne.
Cevapsız sorular kızının başını ağrıtıyor abi.
Yenge, siz artık kendi evinize mi gitseniz?
Bu evle ilgilenmek abinin karısı olarak benim vazifem.
Canan.
Hadi git artık. Bu gece sana veda etmeye geldim.
Ben bu cihana sığmazam yakında A T V'de.